Apaz abi.
Söyle Aladdin, söyle kardeşim.
Benim beygirimi çaldılar, ne yapacağız?
Hiç korkma kardeşim. Çalacağız bir beygir havası, o kendisi gelecek.
Acık senin acık beygirin ihtiyarlamış ama.
Hayır acık.
Acık ihtiyarlamış acık. Türkiye'ler kuruşka ampul diyor.
Ha, sen Türkiye'li mi?
Evet. Bak kardeşim, burası Balkanlar. Balkanlarda arabaların arkasına böyle şeyler gayet doğal. Tebe ne? Samo kebapçıda. Samo hranata. Ey majstorluk ama. Днес малко жека на кеб, ама. Нищо. Ще издържиш. Hadi çao. Лека. Bunlar paramparça. Aslında şu ampulden bir tane alabilirim lan. Şu çalışıyorsa. Şuna bir bakayım ben, dur. Bak. Bu şey 10 kağıt. Ve de çalışıyor. Bu ışığı biraz kırık ama. Bizim ofiste şey için. Kamera için. Yakın plan çekmek için. 10 lira. Güzel. Bak pazarda bir şeyin çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için jeneratör var kardeşim. Jeneratöre bir kağıt veriyorsun. Prova bilef yazıyor. Yani deneme bir kağıt. Elektriği buradan deneyebiliyorsun. Mesela elektrik süpürge alıyorsun, çalışıp çalışmadığını geliyorsun buradan elektrik sağlayarak pazarın için deneyebiliyorsun. Ticaret için ticaret oğlum adamların ki. Adamlar orada Edirne'de her şeyi çekiyorlar abi. Para, altın, dolar, euro hepsini. Şu değişik bir şey abi. Şu güzel. Şu güzel. Bir iç mekan kamerası, o güzel. O tatlı. Bak bir tane daha var. Abi satıyor. Fotoğraf makineleri. Zamanında şunlara ne meraklıydım biliyor musun? Şunlara. Konikalara. Aldım ben de bir tane. Ondan sonra aynı şeyi telefon yapmaya başladı. Bunu boynumda gezdirmekten vazgeçtim.
Bu daha uygun geldi.
Sorma ya. Bu telefon işi çok kalpazanlık. Ya YouTube'u sevmiyor musun? Baksana bunlar çok güzelmiş. Ne bunlar? Nasıl materyal bunlar? Oğlum çok sertler la. O ne ya?
El işi bayağı değişik şeyler. Baksana set halinde. Ne znam? Da pitam le. Bunları kaçtan veriyorsun aga? Bunu bu. Komplesi 50 lef. 50 leva komple. Domates. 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 Kaç para diyeceğim bunlara? Büyüklerine? 50'şer leften. Güzel.
Şimdi Rusya bir kişi yere kalktı ya. Şöyle video çekti.
He?
Rusya'da bir kişi öyle video çekti.
Bu da çok enteresan bir şey. Mutfak süsü. Yapmış adam. Allah Allah. Adam uğraşmış bununla. Kaç para istiyorsun buna? YouTube'a.
Anladım ben hani YouTube'a çekiyorsun.
Kaç para istiyorsunuz buna?
Ne? 50 lira.
O bayağı güzel bir şey lan. Aydın'ın çıbık birdenbire kıpırdayınca dedim ki dur bakayım. Belki bir işarettir. Bir pazarlık yapalım şuna. İyi, kırığı da yok. Sen bunu 30 versen bana ne kadar güzel olur biliyor musun? Alayım senden bunu 30 liraya, olmaz mı? Çıbık bile heyecanlanmış baksana. 30 liraya alayım senden bunu. Aldım gitti. Şu elektrik süpürgelerine kaç para diyorsun? Şu beyaza.
Hangisi abi?
Beyaza.
Şu mu? Ucuz abi, 50 lira ya.
Aha, dik duran.
Ama şu bak, şu bezel güzel. İngiliz marka.
Ya bende bir tane ofis var. Ofise almam lazım bir tane. Ya da şöyle ucuz bir şey.
Ofise ucuz bir şey.
Tabii canım. Böyle 20 liralık bir şey.
İstersen sıfır vereyim sana ya. Şöyle tam.
Hayır dostum. Ofis var benim böyle yerlerde bir tane halı flex var.
Ha.
Hemen bir şey döküldüğü zaman, bir şey kestiğim zaman silmek süpürmek için.
Tamam ya, bu yapacaksan işi. Bak
O yapacak da o pahalı o.
kaç para istiyorsan onu.
Bu kaça?
Onun şarjı yok, o şey yok.
Ha, aşağıda şey yok, zarajlı.
He. Bak. Bunun hepsi var.
Yok yok, o pahalı dostum. O benim ofis o kadar tutmuyor.
Sen kaç para? Senin büdjetin ne kadar?
20 leflik arıyorum, yalan yok. Sende öyle bir şey yok. Ta böyle, anladın mı?
Hmm.
Hurda işi bir şey arıyorum. Elden düşme. Hani çalışıyor ama o kadar çalışıyor arıyorum ben.
Bak sana ben sana şey Türk markası.
Ne Türk markası vereceğim?
Ama şarj yok. Şarj bulabilirsen ona çalışıyor.
Ne göstereceğim?
O senin dediğin şey. Ofise ideal. Çöpü buradan şey edinsin.
Şarjı?
Şarj yok işte.
Hani bakayım şunun girişine.
Standart çalışan bulacaksın onu ya. Pazarlarda gerek. Şu voltajına bakacağım buradan. Görüyor musun? Şurada. Helal olsun.
15'e bu anasını satayım.
Helal olsun ben.
Adaptörü de çünkü 10 lef adaptöre vereceğim.
Aynen.
25 olacak. Ben 20 lef istediğim için 25 5 lef oradan bana.
Ya abi al gitsin ya.
Ya çok değişik adamsın ha var ya. Helal olsun. Kafanda şapkan mapkan.
<laughs> Bunu bugün şeyden aldım.
Neden alın?
Pazardan aldım.
Şapkanı göstereyim, seni göstermeyeceğim ama seni göster.
Beni göster, sıkıntı yok ya.
Yok, YouTube ona izin vermiyor.
Ha tamam. Ama bak şu gözlüğü görüyor musun?
YouTube yabancı insanlara izin vermiyor.
Bu gözlük orijinal abi. 10 numara. Bak.
Var ya. Oğlum manken gibi adamsın.
Bak.
<laughs> Satayım.
Bak. Bak. Bak ya bak. Bak güneşe.
Fena değil. Al.
1,5 lira.
1,5 lira mı?
Aynen. Ben de 5 lira.
İyisin ama senin yerin de güzel burada var ya.
Aşağı yukarı idare ediyoruz ya.
Pazar yaptın mı hafta?
Hı?
Pazar yaptın mı hafta?
Nasıl bugün mü?
Aha.
Bereket versin.
Sana helal olsun. Bunu aldık 15 liraya.
Hı?
Bir tane adaptör bulacakmışız bunun poposuna. Olacakmış. Kısmet. Seni koyacağım YouTube'a.
İnşallah abi sağ ol.
Hadi bak. Bunu da aldım ama bunun pazarlığın videosunu yapamadık. Çünkü 60 kağıt. Çim biçim makinesi. Elektrikli. Falan filan. Bu da orta sınıf sanayi tipi makine, bak bir sürü. Adam zamanında büyük ihtimal şey varmış. Küçük esnafmış. Orta düzey makineler. Adam bunları satıyor işte. Pazarda ilk defa görüyorum lan böyle şeyler. Vallahi. Alman malı. Güzel. Çok otantik bir şey. Lamba için ama. Gibi dışında böyle tavanda asılı. Tövbe estağfurullah. Korku filmi gibi.
Dayı bütün evi getirmiş. Pazar değişik. Elektrik süpürgesi aldım ama adaptörü yok. Bizimkilere çim biçme makinesi aldım. Ondan sonra bir tane ampul zamazingosu aldım. Onu ofise koyacağım. Ofiste hem kamera hem ışık olacak orada. Çünkü bazen masanın üzerinde böyle yakınlaştırıp göstermem gereken şeyler oluyor. Kamera çok dışarıda kalıyor. Hoşuma gitmedi o kameranın orada durması. Ne parlıyor lan benim gözüme. Bir tane turuncu ışık aldım. <laughs> Benim turuncu hastalığım ne olacak arkadaş ya? Ben bu turuncu hastalığından tedaviyle kurtulmam lazım bence. Bir şey daha aldık ama. <laughs> Bir tane de şu zamazingoyu aldık. Bira fıçısı gibi bir şey. Eğer çalışıyorsa para eder. Biraz kullanır satarım. Ama kendi duruşu gerçekten çok muazzam, albenisi vardı. Adam 50 kağıttan 30 kağıda verdi ona. Ne yapacağım be? Şu cumartesi günü deniz kenarına gidip de çay kahve içmekten artık bıktım bıktım. Burada beni bıraksan 5 saat gezerim ha. Abi çok eğlenceli burası ya. Bir de şimdi insanlar aşağı yukarı seni tanıyorlar, tipini tanıyorlar. Elindeki makineyi tanıyorlar. Millet buna bayılıyor Aydın var ya. Anasını satayım, sırf bundan satsak pazarda ekmeğimizi çıkartırız. Biz boş ver. Hadi köye gidip biraz yatalım. İhtiyarlıyorum lan galiba ben artık. Vallahi. Kemiklerimde hissediyorum var ya o ağrıyı. Lan ne ihtiyarlaması, boş ver. Ne ihtiyarlaması ya. Ölene kadar genç kalacaksın abi. Ölene kadar genç. Bu haftanın bölümüne bir tane bonus bölüm ekleyeceğiz. Şiturun diye bir yer var. Türkçesi Şeytancık. 8-10 kilometre falan olması lazım. Orada da pazar oluyor. Oraya da bir gideyim. Oradan da birkaç kare görüntü alayım. Onu da bu klibin arkasına bonus olarak ekleyeyim diyorum. Çünkü sürekli 4 bölümdür 5 bölümdür sürekli aynı pazarı çekiyorsun. Yeni bir pazar koyalım. Eğer zamanım varsa, eğer mutlu hissediyorsam kendimi. Yani kendimde bir pazar videoları çekme mecburiyeti hissetmiyorum. Sadece yapabiliyorken yapıyorum bak. Bütün hayatımı böyle yaşadım. Bir şey yapabiliyorsam niye erteleyeyim ki? Zamanında yapacaksın. Mis. Hitron. Şeytancık. 1-1,5 sene pazarcılık yaptım burada. Kendime ait küçük bir yerim vardı. Burada yer şurada. Şurası benim yerimdi. Gimbal biraz dikkat çeker. O yüzden çubukla çıkacağım. Şöyle. Manuel Zamazingo'yla. Sallantı olabilir. Yapacak bir şey yok. Aman. Sanki her şeyimiz perfecte. Ne yapalım? Uğur tavşanı.
Bir de horoz var. Bunlar ne güzel ötüyor mübarek. Bunlar da keklik. Anam. Keklikler 5 kağıtmış. Rahmetli dedemde de vardı la bunlardan. Öterdi bütün gece. Kocaman tavşan baksana şuna. Hayvan bayılmış. Bu kadar ya. Bayağı sıfırlar. Tertemiz. Şurada çok değişik şeyler var. Baksana şunlara. Ejderhası var. Bacanak pazar olsun. Daha böyle korunmuş trofeler var bak. Adam yapmış bunları kaç tane. Dağdan bulup bulup yapıyorlar. Birkaç tane kılıç var. Gene orijinal geyik boynuzu var. Karaca. Bu karaca, bu geyik. Falan filan. Şu saatlerden görmeye başladım. Şunlar acaba antika mı? Bunlara bakmak lazım. Şu mesela iyiymiş. Bak dayı çantacılık yapıyor. Benim eski meslek. At var bak, at. Burada da kediler var. O 2 hafta önce gördüğümüz kedilerin farklı versiyonu. Mavi at var. İşte bit pazarı. Çok enteresan bir şey bak. Burada derece ölçme zamazingosu var. Buradan tutuyorsun. Santigratı artıyor. E bu kaç dereceye kadar ölçüyor ki? Kolku gradus, kolku gradusa meri. Yok yazmıyor arkasında. Yazıyor da şey peçatı var. Bayağı güzel bir şey aslında. Sanayi tipi bir şey. <laughs> Beygir'e hemen pazarlık yapıyorsun sen de ha.
Haydi benden.
Hemen pazarlık yapıyorsun beygir'e. Azıcık senin azıcık beygirin ihtiyarlamış ama.
Hayır azıcık.
Azıcık ihtiyarlamış azıcık. Azıcık azıcık. Azıcık ihtiyarlamış senin beygirin. Telefon telefon ne varsa satıyorsun sen ha. Ey pazarcı gibi pazarcı.
Dalgıç samazingoları falan var. Şu kabloyu bana 5 defa verdirttirdin, ver. Ver göstereceğim onu, ver ver.
Ha de amcana göster, beni çekme.
Seni çekmiyorum. Senin suratını niye çekeyim? Sonra YouTube'da bana sen isteyeceğim para benden.
Ha ver ah.
Şunu 5 defa zorla bana verdirttirdin. Allah 5 defa.
5 lef. Ah, zorla verdim ona 5 defa.
Vallahi 5 defa.
Haydi.
İyi ki, iyi ki anasını satayım şu benden tanıyorsun beni ha.
İyi ki. Tamam tabii, iyi ki şu benden tanıyayım seni.
<laughs> Dur dur şurada bir şey gördüm ben, dur.
Daha mı alacaksın? Al. Al al, daha vereceğim ucuz.
Almayacağım, çekeceğim, çekeceğim. Şunları çekeceğim.
Aa şimdi çekeceğim. O ne?
Ampul, kuruşka.
Ampul.
Ama sadece baş aşağı duruyor. Değişik, üzerinde at var.
Ampul mu deniyor buna?
Abi yukarısına şey var ya, lambalık.
Ha lambalık. E lambalık tamam, ampul mu deniyor be ya?
Masanın üstüne. Ya kuruşkaya ampul diyorlar ya Türkiye'ler.
Ha evet evet, Türkiye'de.
Türkiye'ler kuruşkaya ampul diyor.
Ha sen Türkiye'li mi?
89 göç benim, muhacirim ben. Sen de orijinal şeyler bulup getiriyorsun ha. Kurmalı mı pilli mi bu?
Kurmalı.
Aç bakayım şunu.
Dur açamayacaksın.
Ya nasıl açılıyor?
Bozdular onu.
Anasının gözü.
Bozdular evet.
Baksana bir sürü köstekli saat var.
Yok bozdular onu. Dur bakalım, yok açayım da göstereyim sana ama.
Bak adam böyle ses düzelttiğin zaman
Yok bozdular onu. Dur bakalım, yok açayım.
bana Canikom diyormuş. Vallahi ben o ses düzelttikten sonra fark ettim.
Yok bozdular onu. Dur bakalım, yok açayım da göstereyim.
Canikom diyor adam bana. Sağ ol Canikom. Sen sağ olsun. Seni koyacağım şeye. Videonun içine. Adam bana Canikom demiş. Seviliyoruz ya.
Yok açayım da göstereyim sana ama. Bu uğraştırdı ki beni açayım onu hey.
Bana bak. Ben seninle uğraşıyorum. Sen benimle uğraşmışsın çok mu? Ayıp da bir şey.
Ha, ha bakalım.
Hani bakayım içine. Güzel lan.
Güzel ya.
Antika bir şey. Açılsa keşke.
Antika.
Şunu tamir edip
O tamiri lazım bana, tamir.
onu.
Ama ancak güzel bir şey.
İçinde Atatürk var mı diye baktım da içinde Atatürk yok.
Yok yok, içinde yok ama dışında var.
Güzel.
Güzel bir şey. Hani bırak. Türkiye'ye gönder.
Kaça satıyorum bunu?
20 lira.
Bravo. Bak şu makinenin durduğu yer şurada. Şurası benim yerimdi. 1,5 sene burada çalıştım ben. Ne yapıyorsunuz bu perdelerin gülleri? Toplanın toplanın. Geziniyorum, ne yapayım? Bunları sen yapıyorsun öyle ya. Bak adam el yapımı yapıyor işte. Tertemiz. Mimocan. Ulan harbiden tezgah mezgah büyütmüşsün. Bunu dondurmayı mondurmayı koymuşsun. Mısır koymuşsun. Ne yapalım, çalışıyoruz.
Bastır bey, oyna bana bey.